Gezi planınızda Saint Hilarion Kalesi var mı? Bu önemli kaleye mutlaka gidiniz. İçinde Saint Hilarion Kalesi'nin de bulunduğu Beşparmak Dağları'ndan baktığınızda, kuzeyde Girne üzerinden Akdeniz ve Türkiye'deki Toroslara kadar, güneyde Mesarya Ovası, Güzelyurt ve Lefkoşa üzerinden Trodoslara kadar göz alabildiğine uzayıp doyulmaz güzellik görebileceksiniz. Kale aynı zamanda Girne-Lefkoşa yolu boğazını kontrol eden stratejik bir konuma da sahiptir. Kalenin 732 metrelik zirvesine Kıbrıs Barış Harekatı esnasında kurulan Radyolink telsiz sistemlerinden anavatan ile irtibat sağlandı. Harekatın bir bölümünde ben buralarda da bulundum. O sırada 8 aylık evli idim ve ailemle ilk defa bu tesislerden istifade ile konuşma fırsatı buldum. O sebeple bu kalenin hatırası bende büyüktür. Sonraki yıllarda tekrar tekrar gezdim.